Anne, anne bak yeni evimizin anahtarlarını getirdim. Kızım ne kadar çok anahtar var böyle. E anne üç katlı kocaman bir malikane aldık. Anne valizi niye aldın ki? Ben sana her şeyi aldım. Yeni evimizde her şey var. Yaşasın, her şey varmış. Ay kızım çok ağır zaten, taşıyamıyorum bu valizi. Anne hadi hadi çabuk trene binelim de geç kalmayalım, yeni evimizi çok merak ediyorum. Yaşasın, artık zenginiz. Ay kızım bu ne kadar büyük bir bahçe. Evet anneciğim bak burası senin mutfağın, artık bana burada güzel yemekler yapacaksın. Ay kızım bu ne kadar büyük bir evmiş böyle. Anneciğim alış alış. Ay ben de okula gideceğim. En yakın arkadaşım ve diğer arkadaşlarımı davet edeceğim. Ama önce gel sana yatak odanı göstereyim. Aa inanmıyorum, asansör bile var. Evet anneciğim asansörümüz de var. Ay kızım ben burada tek başıma mı uyuyacağım? Evet anneciğim benim odam yukarıda çünkü. Ama önce gel sen kıyafetlerini değiştir. Bu şekilde dolaşma artık. Anneciğim o valizini bırakabilirsin. Şimdi sana güzel bir kıyafet seçelim. Ay çok güzel bir anne oldun. Bir de parlak bir elbise giydirelim. Ay anne şimdi de sanki sanatçı anne gibi oldun. <laughs> Çok yakıştı, bunu giy. Tamam kızım. Şimdi anneciğim bir de senin saçlarını yaptıralım. Kuaföre git, kozmetik malzemesi al. Ben de üstümü değiştireceğim. Tamam mı anneciğim? Kuaförde buluşuruz. Ay tamam kızım ya, çok güzelmiş buradaki her şey. <laughs> O annemin yatağı da çok rahatmış ya. Burada kuzu kuzu uyunur. Acaba benim odam nasıl? <laughs> Ay anahtarları da hep ben gezdiriyorum yanımda. Ay anahtarlarımı şöyle koyayım. Ben de ben üstümü değiştireyim. Ne giysem acaba? Parlak bir etek. Ay çok parlak oldu bu da ya. Bir de üst giyeyim. Ay bu da çok yakıştı bana. Kirlerimiz artık bunları giymem. Bunlar çok eski. Başka şöyle güzel bir toka takarım. Ay ben de annemle makyaj yaptırmaya gideyim en iyisi. Aa iyi günler, biz randevu almıştık. Aa, tabii tabii buyurun, sizi bekliyorduk. Anneciğim sen buraya otur. Ben de böyle oturayım. E, isterseniz saçınızı biraz keselim. Şöyle biraz ucundan alalım. Evet çok güzel oldu. Şimdi değiştirelim. Ama bu tokalar yerine başka toka takalım size. Saçınızı şöyle birazcık pembe yapalım.
Ay teşekkür ederim anne, sen seçsene modelini hadi. Ay ben bu tokayı çok beğendim, böyle takacağım. Tamam kızım, seçiyorum bir saniye. Nasıl oldum? Ay anne çok yakıştı, gel makyaj yaptıralım bir de. Ee, annem gerçekten de çok güzel bir anne olsun istiyorum. Tabii önce şöyle bir makyajınızı silelim, yüzünüzde bir şey var mı? Hemen güzel bir allık yapalım. Şöyle gözün üstünde yeşil yaptık. Ay ben de ben de benim de yapalım lütfen. Şöyle pembe de bir ruj. Ay anneciğim çok güzel oldun. Sen de çok güzel oldun benim tatlı kızım. Okula gitmek için sabırsızlanıyorum anneciğim. Ama yeni okul çantamı takayım, hadi eve gidelim. <laughs> İşte burada yeni okul çantam. Çok güzel. Her şey var içerisinde. Ay kızım odan da çok güzelmiş. Ay teşekkür ederim anneciğim. Anne bak sana bir sürprizim var. Burada ne var? Bak burası bebek odası. Anne ben kardeş istiyorum. Bana kardeş yap. Kızım öyle şey olur mu? O zaman evlat ediniriz. Tamam mı anneciğim, ben şimdi okula gideceğim. Sonra da bir tane evlat edinelim. Ay tamam kızım, ben de şu etrafı temizleyeyim. Çamaşırları yıkayayım. Tamam anneciğim. Ha, burada senin kirlerin varmış. Şunları şöyle. Şunu da şöyle, şöyle tutayım. İşte burada kirli <clears throat> kirli sepetimiz buradaymış. Şöyle atayım. Ay ne kadar çok eşya almış bu kız bana. Ay, araya sıkıştım. Ay yine eski kıyafetimi giydim yanlışlıkla. Yeni kıyafetimi hemen giymeliyim. Ay ben bu evde kızımı nasıl bulacağım şimdi, çamaşırları galiba yıkamak için bunu atacağım. Hiç de bilmiyorum. Ay atılmıyor ya. Girsene içine çamaşırlar. Önce deterjan koyalım. Şimdi çamaşırları atalım. Ha, çamaşırları yıkamak için deterjan koymak gerekiyormuş. Ay ne kadar da güzel dönüyor. Hadi bit artık ya. Yeter. Oo pırıl pırıl olmuşlar. Mis gibi de kokmuşlar. Hemen çamaşırlarımı asayım. Kızım arkadaşları gelecek. Ev tertemiz olsun. Ay buralarda da yerler hep kirlenmiş. Şöyle güzel bir makine açayım yerlere. Şuraları da yapayım. Ama bu ev çok büyük, yorulurum. Şurada otomatik bir şey görmüştüm. En iyisi onu açayım. Nerede? İşte burada. Hadi bakalım sen süpürever robotçuk. <laughs> Ay çok güzelmiş. Acaba arkadaşlarım beni tanıyabilecek mi?
Aa merhaba, ne kadar da havalı bir kız böyle. Aa teşekkür ederim. <laughs> Beni tanımadılar. Ay şuna da bak, ne kadar güzel tokan kıyafetin. Ay beni hatırlamadın mı? Hani böyle kantinde görmüştün de ıy demiştin elbiselerime. Şimdi ben sana ıy diyorum. Hı. Hı hı hı. Ay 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 ah be, yaptım tuvaletimi de. Ellerimi de bir güzel yıkayayım. Hı hı hı. Aa hoş geldin. Aa merhaba en yakın arkadaşım. Sen ne kadar güzel olmuşsun böyle. Aa teşekkür ederim. Ben artık çok zenginim. İstersen seni bugün evime davet etmek istiyorum. Havuz partisi yapacağım. Ne? Evinizde havuz mu var? Tamam tamam, ben de gelirim. Havuz partisine bayılırım. Sizi davet etmeyeceğim tabii ki. En yakın arkadaşımı davet edeceğim. Ay evde böyle oturup televizyon izlemek de çok keyifliymiş. Anne anne biz geldik ha kızım. Hoş geldin benim tatlı kızım. Hoş bulduk anne. Bak en yakın arkadaşımı getirdim. Aa merhaba, hoş geldin. Aa, merhaba teyzeciğim, eviniz ne kadar da büyükmüş öyle. Evet evimiz çok güzel. Hadi gel odama gidelim. Sonra da havuza gireriz. Tamam. Bu havuz çok küçük ama nasıl gireceğiz? Bu havuza değil tabii ki akıllım. Ne? Bu havuza mı gireceğiz? Çok sabırsızım. Ben de hadi gel önce odama çıkalım. Aa, istediğin gibi bak sen, ben şu çantamı koyayım şöyle. Ay öğretmenimiz ödev vermiş miydi şu kitaba, ben bir bakayım. Burada kitap okumayı çok seviyorum, burada oturup okuyorum kitabımı. Ay ne kadar da güzelmiş eviniz. Çok beğendim odanı. Ay ben de burada oturayım dinleneyim. Ay laptopuna bakabilir miyim? Tabii bakabilirsin. Ay laptopta da çok güzel oyunlar varmış. Ben biraz bu oyunları oynayayım. Ay ben de bayağı bir kitap okudum. Artık havuza gidebiliriz. Aa tamam gidelim. Yani havuz kıyafetlerimi nereye koydum bir türlü bulamadım. Ay makarnayla mı yüzsem acaba? Hoppa. Ay makarnasız da yüzebiliyorum. Hemen öğrendim yüzmeyi. Ben zaten yüzmeyi biliyorum. İstersen havuz keyfine devam edelim. Tamamdır, ben yiyecek bir şeyler alıp geliyorum. Neyse acaba? <gasps> Dondurma yiyelim arkadaşımla. Ay. Ben yedim bile. Ay onu da yedim. Arkadaşıma kalmayacak. Şöyle koyayım en iyisi. Havuzlar çok güzel. Geldim.
Ay dondurma keyfi. Çok seviyorum. Dur ben şuraya oturayım. Ben de buraya. Hı hı hı. Al bakalım. Ben de şundan yiyeyim. Hmm, harikaymış. Ay biraz yatıp güneşleneceğim ben. Ay güneş çok güzel. Ay ben de yatmak istiyorum, dur. Ah, havuz gerçekten de bir harikaymış. Hı hı hı. Kızım kızım. Ne yapıyor bu kız ya, hiç sesi çıkmıyor. Tatlı kızım benim. O gel keyfim gel mi yapıyorsunuz siz bakalım burada? Ay evet anne ya, keyfim yapıyorduk. E sana kardeş evlat edinecektik. Ay kardeşim olsun çok istiyordum ama anneciğim. Şimdi birazcık keyif yapacağım, sonra gidelim. Tamam kızım. Arkadaşlar umarım yapmış olduğum bu videoyu sevmişsinizdir. Videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.